NevTera kanalına hoş geldiniz. Ben Sena.
Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'daki dünya lezzetlerinde denediğimiz turumuza devam ediyoruz. İki tane restoranı deneyeceğiz ve bunu bir günde yapalım diye konuştuk. İlk restoranımız İtalyan restoranı. Sonrasında da bir Lübnan restoranı deneyeceğiz.
Şimdi yemek vakti. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Lübnan yemeklerini deneyeceğiz. Geldik mekana, hadi girelim.
Karımı deniz manzaralı Lübnan restoranına getirdim. İlk defa ben de denize nazır yemek yiyeceğim.
Gün batımını da yakaladık.
Evet.
Hazır. Güzel bir manzara eşliğinde yemeğimizi yiyeceğiz. Mekan çok güzelmiş. Aşağısı da öyle. Birkaç kat çıkılıyor tabii. Biz en üst katındayız şu an. En üst katının terasındayız. İç bölümleri de var. Aşağıda da yine açık alanda oturacak alanları da var. Kahveler koymuşlar değil mi? Fincanlar falan var. Satılan baharatlar var. Zaten Orta Doğu'nun baharatları meşhur bildiğim kadarıyla.
Evet. Arap mutfağıyla alakalı çok yemek var burada ama.
Hmm.
Yani denenebilir.
Sadece Lübnan değil. Dünya mutfağı da var değil mi? Lübnan yemekleri de var. Arap yemekleri de var. Yemeklerimizi söyledik. Ben limon soslu bir tavuk söyledim. Dürümü var. Emirhan toşka söyledi.
Hoşka.
Toşka da yine dışında pide, içerisinde kıyma ve kaşar peyniri var. Bir de Maria diye bir yemek türü var.
Aynısının sebzelisiymiş.
Aynısı yok. Sadece içerisinde kaşar yok demediler mi?
Kaşar yok, sebze koyuyorlarmış onun yerine.
Ha, aynen. Kaşar yerine sebzeli. Bir Maria yemeği de vardı. Yaprak sarması var. Özel olarak fa- fazlaca etli yapılıyor sanırım.
Maklube.
Okuduğum kadarıyla açıklama kısmında öyle yazıyordu. Şu an hatırladığım yemekler bu. Ek olarak dediğim gibi şerbet söyledik. Şerbetini merak ediyorum.
Jalap.
Jalap, yalap, yalap.
Jalap. Jalap.
Yele, jalap, <laughs> yalap.
Jelle. Jalap. Şey. İçinde ne varmış biliyor musun?
Yalap.
Hurma özü, üzüm pekmezi, gül suyu.
Hı hı. Hmm. Ben güzel olacağını, ferahlatıcı olacağını düşünüyorum.
Bakalım. Ben muhtemelen beğenmeyeceğim ama bakalım.
Yine şaşıracağız mı arkadaşlar? Bence şaşırmayacağız. Ya kötü olacak ya da fena değil olacak. Bakalım hangisinden biri.
Şerbete güvenemiyorum. Diğerlerini severim gibi de. Pide söyledim ben ya bildiğin. Adam dedi ki etli ekmek al. <laughs>
Bilemedim. Her şey olabilir. Sunumumuz. Şerbetimiz de geldi.
Beni e,
Yemek öncesinde minik bir salata tabağı getirdiler. Şu ikisi dolgulu. Ezme ortasında. Salata çıkıyor.
Hadi bakalım. Salatayı Sena sen gösterdin herhalde. Neymiş bu salata?
Bilmiyorum. Dolgulu. İçine patates olabilir.
Hmm, patates. Patates de değil, humus. Humus mu?
Humus dışarısında yeşilliği var. İçerisinde de tekrar bir yeşillik koymuşlar.
Çok romantik bir şey oldu. Keşke bunu on dört Şubat'ta falan getireydim ya.
Bu on dört Şubat'ta ben seni çıkarım. Diğer on dört Şubat'ta sen beni çıkarırsın dışarı.
Bundan önceki on dört Şubat'ta da ben çıkardım seni. Öyle, öyle düşünme. Şunu yaparlarken çekemedik ama bu full kaplıydı böyle bununla. Kız kesti. Bu da jallap.
<laughs> Jalab'ı çok beğendim galiba ismini.
Yok, jallapı dolduruyorum şimdi.
<laughs> Yeterli.
Bu alkol değildir değil mi ya?
<laughs>
Evet. Şimdi bu toşka. Kaşar ha, al bunu.
Bu kaşar peyniri değil mi?
Aynı kaşarlı şey.
Kreması da var yanında ve turşu koymuşlar.
Evet. Seninki de güzel duruyor ama be. O mekan güzelmiş baya.
Evet. Değil mi?
<laughs> Bir şey gibi olunca. Neyse. Kokusu çok güzel ama.
Sen şey yaptın değil mi?
Kokusu güzel bak. Evet, elim çekti ama kokusu çok güzel. Ya abi büyük konuşmayacaksın gerçekten her zaman. Lafımı yiyorum. Beğendim ben. <laughs> Çok güzelmiş bu.
Çok ben güzel olacağını tahmin ediyordum zaten.
Ben bundan bir şey daha söyleyebilirim şu an.
Çok, hatta dedim ki yani yemekte çok ferahlatıcı bir şey gelecek.
Güzelmiş. Şekerli ama bayağı şekerli geldi bana.
Ama şerbet aşkım. Aslında o kadar da şerbet, şeker değil ya. Yani normal şerbetin şekeri
Kokusu var ya mükemmel ya.
çok. Ve o şekerli şekerli değil mi?
<laughs>
Sakız gibi kokuyor. <laughs>
Bunun parfümü olsa sana alırdım. O derece söyleyeyim.
Değil mi? O derece güzel.
İşte.
Tavuk çok güzel duruyor. Arkadaşlar diyecek ki bu kız da her şeyi çok beğeniyor. Yediğimiz her şey çok güzeldi şu ana kadar. <laughs>
Öyle mi?
Bak bu sos hep ortak bir sos. Bak bu köri. Şiş mi köri mi?
Ya valla iyi ki tavuk söylememişim diyorum şu an. Yani bana çok şey yapmadım. Patates güzelmiş ama.
Nasıl?
Güzel, fena değil.
Neydi ismi? Malali Toşka.
Hoşka.
Toşka mı?
Hoşka.
Güzel. Ben şu kremasını çok merak ettim.
Ha, kremayı ben de tatladım. Çiçek de var bunun. Çiçeği
Yenilebilir çiçek olabilir o.
yenilebilir, yenilemez, ben yedim şu an. Kemik tadı yok ya. Lübnan'ın mezeleri çok ünlüymüş.
Bence bu çiçek yenmiyor. <laughs> Anlamadım.
<laughs> Ben yedim.
<laughs>
<laughs> Şey demiş, abi süsü yedin, ne yaptın? <laughs> Ama arkamız deniz. Çok güzel. Üsküdar'dayız.
Manzaramızı keşke burada olsaydınız da görebilseydiniz değil mi şuraya?
Aşkım, benim manzaram güzel. Senin manzaran çok daha güzel.
Çünkü sen varsın. Ben kıymalı pide severim falan da bu fazla bir kıyma.
Bence seninki daha güzel.
Bana göre benimki daha güzel.
Yok, bence seninki daha güzel. Ve seninkini çok beğenmedim, öyle düşün.
Bunu beğendim. Beğenmedim. Ben şerbeti mi beğendim?
Şerbet çok güzel ya. Şöyle gönlüme göre et yapan bir Etiyopya var. Onun da fazlası bayağı da. Bu ne? Mayonez mi?
Sos. Acaba bunu batırıp mı yiyorsun?
Ne? Bunu sana getireyim.
Bak ama pide çok güzel. Yani pide denemek istersen pide çıtır çıtır.
İçeceğin hakkına devam ediyorum. Böyle bir şey yok ya. Aa, bu hayat. Böyle bir şey yok.
Ama batırma. Bir ham tadına baksaydım neyse.
Ha bakalım. Şimdi ham haline bakıyoruz. Ekmek güzelmiş abi.
Mayonez mi bu?
Mayonez gibi de değil ya.
Sarımsaklı bir yoğurt bu.
Ya bu, bunu belki burada güzel yapmış olabilirler, bilmiyorum. Şimdi hakkını yemeyeyim ama Toşka da bana çok hitap etmedi yani. Ve Etiyopya restoranından sonra ben elimle yemeye alıştım canım.
Yemekler genelde çok baharatlı ama yani. Hindistan öyleydi, Yunan öyleydi, Etiyopya o kadar değildi.
Etiyopya değildi ya. Adamların ekmeği kilo aldırmıyormuş ha.
Ama mesela bu da hep aynı tat var. Ortak bir tat var yani. Çok baharat, kişniş miydi bu? Neydi?
Kişniş.
Ya,
Ekşi kişniş. Bölgede ünlü ya. Ben de şey.
bu biraz tat kaçırıyor. Yoksa şey, etleri falan güzel yani.
Yemeklerden sonra tatlıdan ümidimi kestim ya.
Ben şerbet o kadar güzel ki bitmesin diye ağzı içiyorum. <laughs>
Şerbet aşırı güzel lan. Böyle bir şey yok ya. Biraz İtalyan restoranından çıkınca çok acıkmadım ben ya. Sen acıktın mı?
Epey. Hafif kazımaya başlamıştım tabii de.
Şey bize göre değilmiş ya. Aynı günde. Tuna tavus musun sen değil mi? Akşam iki tane restorana gidiyorum.
Sen <laughs> ama sonra bir dahaki sefer bu kadar dünya mutfağı deneyebilme şansımız olmayabilir. O yüzden bana şu an iki tane yer denememiz çok fazla gelmiyor.
Öyle.
<laughs> Dürüm yapmaya çalışıyorum ama çok olmadı.
Biz Emirhan'la ilk konuşmaya başladığımız zaman bir İtalyan restoranına gitmiştik pizza yemeye. Hatırlıyor musun ya? Bir tane pizza söyledik. Çok ince ve kuruydu. Ve bıçaklar da o kadar keskin değildi ki. <laughs> Ben onu kendi çabamla ayırmaya uğraşırken böyle, hatırlıyor musun? Böyle oturduk karşı, güzel güzel sohbet ediyoruz ama tabii çok daha samimiyetimiz yok ama böyle hafif flörtleşme, böyle hani çekinmiyoruz, şey yapıyoruz, böyle kibar kibar yemek yiyoruz. Yani böyle hani şu anki gibi böyle. <laughs>
Ben şey rica ettim, ben kesemem çünkü hani rezil olmayayım dedim. Sen keser misin dedim, olur dedi.
Ama ilk bir iki tane güzel kestim orada.
Ama o da kesemiyor, anladım.
Sonra ben böyle keserken pizzayı bir fırlattım.
Bir de pizzayı böyle şap diye öbür tarafa fırlat.
<laughs> Ayırayım derken böyle. <laughs> Ne kadar utanmıştım.
Sonra da ölü, ölü taklidi yapmaya çalışıyorum. Masanın altına saklamaya çalışıyorum.
<laughs>
Ya şerbeti böyle kafama dikip yenisini söyledim var öyle bir. Boğaza nazır yemek yediğimiz için puanını yüksek tutuyorum ama yemeği çok beğenmedim.
Yani çok kötü yenemez yemekler değil. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum yani. Vasat değil.
Böyle şey gibi, çiğ börek gibi. Ama kötü yapılmış bir çiğ börek.
Çiğ börekle alakası yok.
Soğumuş çiğ börek böyle içi, içi. Şey değil de.
Hmm.
Çiğ böreğe laf etmem canım. Karım Tatar.
Evet. Çiğ böreğin hasını biz yaparız. Eskişehir'de de mesela çok yapan yer var ama güzel yapan yer tartışılır.
Ben manavım. Bizde öyle bir şey yok.
Bizde hamur işi çok yok ya şimdi yani hani bizim bizim kültürümüzde hamur var.
Ben hamur çok sevmem zaten de.
Hamur ve et var. Ve bunların birleşiminden türemiş yemeklerimiz var. Göbete var, börek var, omaç çorbamız var. Çorbada bile hamur ve kıyma var mesela. Hani. Daha ne olsun, daha ne olsun.
Büyük teyze anne var. Sena'nın annesinin teyzesi. Onu ikna edebilirsek bakalım bir gün Tatar yemekleri günü. Ben yap, hani hem yapımını çekeriz hem yiyişini.
Arkadaşlar bir de ben sizi hocamı da alıp Eskişehir'de Tatar bir etkinliği var. Adı da Tepreş. Belki duymuşsunuzdur. Bu tepreşlerde çiğ börekler yapılıyor, etkinlikler düzenleniyor, oyunlar oynanıyor. Böyle yani Tatarların yaptığı bir etkinlik var. Böyle güz zamanı yapılıyor, yani bahar zamanı yapılıyor. Ben onu takip ediyorum. Eğer bu sene nasip olursa kocamı da alıp gitmek istiyorum.
Ben, Sena ve siz. Hep beraber.
Evet, hep beraber. Ben güzel olacağını düşünüyorum ya. Hani çok bilinmiyor bu tarz şeyler. Ben bunları da aktarmak istiyorum elimden geldiğince. Kültürümü devam ettirmek ve yaşatmak istiyorum.
Hep beraber bakalım. Güzel olur ya.
Evet. Tavuğu şöyle dene.
Geçmedi hiç ya.
Nasıl oldu?
Güzel. Böyle de güzel. Hoş Yani ya midem şeye uygun değil benim. Dünya mutfaklarına uygun değil.
Ya benim şöyle kocamdan beklentim tam tersiydi. Ha, bu beni hayal kırıklığına uğratmadı. Tabii ki damak zevki olduğu için.
Ben de bak şöyle düşünüyorum. Mesela ben iki bin on sekiz yılında Amerika'ya gittim.
Turşuyu çok güzel yedim anneciğim.
üç aylığına Work and Travel'a. Oradayken memleket özlemi çekip gittiğimiz yerlerde Akdeniz restoranlarına girip yiyorduk işte kebap vesaire. Türk restoranı olarak geçmiyor. Akdeniz restoranı olarak geçiyor. Abi yediğim hiçbiri güzel değildi. Buradakilerin yani yanından geçmez ya da hani İstanbul'da düzgün Adana yapan yer bulamazsın falan derler ya.
Hı hı.
Onun gibi bir şey. Belki diyorum burada hani yediğimiz yemekler de yerinde yemek gibi değildir belki.
Tatlıya bir şans vermeli miyiz?
Bence verelim ya. Çünkü şerbet güzel geldi. Bakın şerbet güzel miymiş?
Ya ben onu o kadar yudum yudum içtim ki. Hani en sonunda keyif yapayım diye. <laughs> Emirhan bitirdim.
<laughs> Ben yemeyeceğim aşkım ya.
Hı?
Yemeyeceğim.
Patateslerinden ye.
Patates de patates ve ekşi ekşi. Kenan seviyor da ben çok sevmiyorum.
Bak patatesin her türlüsünü yerim ben.
Mantar mı o?
Hı hı.
Ben normalde bir de yemek ayırmayan bir adamım.
Yani şu videolarımızı izlesek ayıran sen, ayırmayan ben gibi gözükeceğiz.
Evet. Ama aslında Sena da o kadar yemek ayırır ki. Et bile yemiyor düzgün.
Yine yemiyorum ki.
Fazla yani et zaten benim mutfağımın ana şeyi.
Tavuğu yerim. Ki genelde de çok riske atmamak için tavuk söylerim. Yani tavuklara yöneldim. Aşkım yeme ya. Öyle tepkiler veriyorsun ki korkutuyorsun beni.
Midem bulandı zaten.
Gerçekten.
Şu et güzel değil ya.
Ben de et çok riskli. Her yer gerçekten öyle şeyler yapamam.
Ben de mal gibi her gittiğim yerde et yiyorum. Ama abi Lübnan'da ne yiyeceksin? Hep etliymiş yemekleri.
Sebzeli olanı söyleseydim beğenir miydin?
Bak o kaşar yerine sebze. Et sebzeli. Etli sebzeli.
Hmm.
Maria'yı diyor.
Kişniş benim sevebileceğim bir şey değil.
Bak mesela bu maydanoz biliyor musun sen bunu?
Kişniş mi maydanoz mu?
Maydanoz, Frank maydanozu bu.
Hmm.
Biz de bir kere ürettik. Ucu şey olmuyor böyle.
Hmm.
Nasıl söyleyeyim?
Çiçek gibi.
Maydanozun çiçeği var ya, o böyle çok açıldığını düşün.
Hmm.
Adı ama maydanoz.
Hı hı. Hatta daha yoğun maydanoz.
Kültürlü adamımdır.
Ambiyansı da güzel ortamın. Yani
Ortam da güzel. Karım da güzel.
benim de kocam da güzel.
Bu çiçeklerin yenilmediğine emin misin? Ben şu çiçeği yememek için zor tutuyorum.
Ya yenilebilir çiçekler var. Aynı bu şekilde.
Normal çiçek tadı var ya. Çiçek tadını nereden sordum sonra.
<laughs> Sanki daha önce yemişsin gibi.
<laughs> Küçükken sen yemedin mi hiç ya?
<laughs> Çiçek mi? Hı.
Böyle bir çiçek gibi bir şey vardı böyle. Hatırlıyorum, görsem şu derim. Adını unuttum.
Hı.
Kara hindi bağ diyeceğim ama sallıyorum. Onu emince böyle şeker tadı gelirdi.
O şey, şöyle arkasını çıkarırdın.
Aha.
Böyle balı gelirdi.
Balı değil ya, normal çiçeği gibi.
O şey hanımeli. Beyaz mı?
Adını bilmiyorum şu an. Beyaz diye hatırlıyorum. Görsem şu derim ama.
Gel. Bir bakar mısın hanımeli? Onun balını.
Elim çok yağlı ya.
Ha, tamam. Hanımeli.
Hanım eli.
Ama çok az böyle balı geliyordu. Minicik. Ya. Ben şunun yanaklarına bak. Şunun pamuk pamuk yanaklarına bak. Benim, benim kayıcı.
Şimdi yemeği yedik. Kahve söyledim. Ben Beyrut kahve söyledim. Neliydi aşkım?
Kakule.
Kakule. Ben hiç duymadım. Şimdi göreceğiz. Kakuleli kahve içeceğim. Onun yanında da hadi adını sormadım. Adına bakayım bir tane. Halavet al Jabben diye bir e, tatlı söyledik. Dış irmik var dedi.
yirmi iki miydi?
Peynirli dedi. İçinde e, kaymak var dedi.
Ve şerbet.
Dışı da şerbetli dedi. Bakalım nasıl gelecek.
Neyle?
Şerbetli.
Şerbeti.
<laughs> Şey, geçen videoda yaptığım gibi nasıldı?
<laughs> Ne?
Kem gözleri şiş. <laughs>
<laughs> Ben bir şey çok uzatıp gülüyorum değil mi ya? Öf. Şaka bitiyor, ben yine gülmeye devam ediyorum.
Olsun. Belki geç anlıyordur aşkım, niye üzüyorsun kendini?
Ne?
Belki geç anlıyorsun.
Hayır, sonrasında da beynimde onu tekrarladığım için. Mesela bir şey söylüyorsun mesela. Kek kelimesi bana çok mesela komik geliyor ya. Ben o keki gülüyorum şaka anında. <laughs> Sonra beynim şöyle yapıyor bak. Kek, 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 kek. <laughs>
E, çok daha iyi. Çok daha iyi.
Ben o yüzden
Şey, şöyle daha iyi değil mi? Mesela ben bir şey duyuyorum. Bir kere gülüyorum. Bitti.
ben,
Sena ama ona hayvan gibi verim alıyor. Sürekli gülüyor ona.
<laughs> beynim onu mesela öyle devam ettirdiği için.
Daha iyi değil mi? İşte bundan daha fazla verim alman. Mesela sen bir şakayı sömürüyorsun. <laughs>
<laughs> Ay şey, diğer videolarda mesela bugün izledik ya.
Hı.
Bak fark ettiysen <laughs> şaka bitiyor, sen başka <laughs> geçiyorsun, benim arkada girmesin. <laughs>
<laughs> Sena Hanım tatlı geldi. Evet, bize tanıtır mısınız tatlıyı?
Evet.
Gösterir misiniz?
Tabii ki şöyle şerbeti var üzerinde. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada parlıyor bakıyor aşağılarda. Gayet güzel duruyor ya.
Şunlar ne? Beyazda.
Hemen deneyeyim. <laughs> Badem.
Badem. Evet. Tatlı bu.
Kakuleli kahve ve yanında bir simitli bir
Tahin mi içindeki? Sen ye, ben yemem.
Ben de sevmiyorum ki tahin.
O zaman at geri çek. Evet, şimdi kahvemi de içiyorum. Bir Etiyopya değil ya burası.
E yavrum yani Etiyopya'yı da geçemez tabii ki.
Bir baksana tadına. Kakule makule, kukule. Bizlik değilmiş moruk.
<laughs> Bak o baharatın kokusunu alabiliyor musun bak?
<laughs> Delikanlıyı bozar. Bak şunu anladım. Çok kısa gezdiğim süreçte.
Alabildin mi?
Evet.
Soru sor.
Alabildin mi? Aldım.
Nasıl dedim?
Alabildin mi? Aldım.
Ama bir ama aşkım dedim ki bak.
Şimdi konuşuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Bir saniye arkadaşlar. Uzattım dedim ki kokuyu alabildin mi dedim. Bak şöyle yaptım bak bir saniye.
Ben bu benim için şeydir. Yani kokla diye uzatılmış bir şeydir. Beğendin mi?
Ay.
Sen abi ölmeden önce bir şeyler söylüyordun. <laughs> Evde. Videodan sonra paparayı yemiyorum.
Tatlı içi bekliyorum.
Son gezdiğimiz dönemlerde anladım ki özellikle Orta Doğu'da bir şey baharatlıysa acı macı dediklerine bakma baba. Bak bu kahvede baharat dediler. Güzeldir. Arkadan yine kişniş tadı geliyor.
Ay pişirse de kökelerin işte şeyi tadı.
Allah'ım ne olur bu güzel olsun artık.
Ay bu da kişniş tadı geliyor.
Kişniş tadı gelirse ben çıkar giderim.
Ben bundan ümitliyim ya. Hani bir, bir nebze
O da bıçak getirmemişler.
kötü değil ya.
Çok şey değil. Fena değil diyelim. Bundan sonra Türk restoranları <laughs> gezmeye götüreceğim arkadaşlar.
Ben bunu beğendim. Kahve hiç beğenmedim. Yemek de güzel olabilirdi de benimki. Kişniş vardı içinde ya.
Böyle sanki hani bazen bardak makineyi durulamaz da bardağı, bardaktan böyle bir deterjan tadı gelir ya. Öyle bir tat var kahvede ya. Şey fena değil, yalan yok. Tatlı fena değil de. <laughs>
Ben senin <laughs> bu tatlıları yorumlarken ki süreçlerini reels yapacağım, tamam mı? <laughs> Bayat ekmek gibi diyorsun. <laughs> Şimdi de bulaşık makinesi dedin. <laughs>
Kahve içiyorum. Evet, ama
Ay evet ya. Yok yani. Genel olarak tatlılarda ve şu anda da kahvede.
ben asıl tatlımdan alayım. <laughs> Yağlama yapma geçti.
Ya öyle.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'yi, Türkiye'deki tatlıları hiçbir ülke geçemez.
Öyle ya. Künefenin çakması bu.
Ama hep bir bir şey, yani çakma yani, hani ama hani üstü değil.
Evet.
Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Mesela Hindistan mutfağını denediğimizde, yemeklerini denediğimizdeki o tatlı var ya, hatırlıyor musun? Böyle peynirli bir tatlı denemiştik.
Ya.
Mesela ondan daha güzel bu. İran lokantasından da güzel.
İran lokantasında hiçbir şey beğenmedim zaten. <laughs> Seni. Onu güzelce. Sonra gidelim. Evet, şimdi karnımızı doyurduk. Hesabı ödeyelim. Mekandan çıkacağız. Dışarıda görüşürüz.
Yemeğimizi yedik. Dışarı çıktık. Artık evimize doğru gideceğiz.
Evet, bugün iki tane restoran yedik. İtalyan restoranı, Lübnan restoranı. Lübnan restoranı ile alakalı son söylemem gereken iki bin yedi yüz elli lira tuttu. Şimdiye kadarki en yüksek hesabımız o olabilir. Bana fazla geldi. Yani yemeği de çok beğenmedim ama deniz manzaralı bir mekan.
Konum itibariyle de şey bir yerde, yani işlek bir yerde.
Yani Üsküdar'da güzel aslında.
Evet.
Personelin falan ilgisi güzel. O yüzden iyiydi. yüzde on da servis bedeli varmış. İlk defa burada aldılar onu da. Aa yok ya. İtalyan restoranında da vardı aynen. Bugünkülerde hep yüzde on servis bedeli vardı.
Evet.
Öyle arkadaşlar. Bugün bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs>